Abilerim, ablalarım, bir dakikanızı rica ediyorum. Biliyorum hepiniz akıllı telefon istiyorsunuz ama çok pahalı alamıyorsunuz. Üzülmeyin. İşte karşınızda akıllı telefonların en akıllısı F S L yedi bin Plus. Kendinden flaşlı fotoğraf makinesi. Entegre navigasyon sistemi. Buna dikkat beyefendi. Hava durumu aplikasyonu. Buna bakmadan evden çıkma. Bitti mi? Bitmedi. Gazete aplikasyonu. Toplu taşımada sıkılma. Bu güzel yavrucağı da unutmadık tabii ki. Son zamanların en popüler oyunu Angry Birds. Artık akıllı telefon alacağım diye binlerce liralar ödeme. İstemediğin tarifiye kilitlenmek dönemi bitti.
O dönem zaten bitti fasulye. Herkes akıllı telefonu Avea'dan alıyor.
Hadi ya.
İstediğiniz akıllı telefonu istediğiniz gibi alma özgürlüğü Avea'da. Mesela Samsung Galaxy Ace'i ister tarifenize ek ayda on üç liraya, ister internet paketiyle otuz altı liraya, isterseniz de her şey dahil seksen bir liraya alın. Ya da isterseniz sadece telefonu alın, istediğiniz gibi ödeyin. Seç sadece Avea'da.